Merhaba. Bugün köye gidiyoruz.
Merhaba, bugün köye gidiyoruz.
Ne yapacağız köyde?
Piknik yapacağız.
Başka?
Başka yol üstünde sürprizlerimiz var.
Hadi bakalım gidelim o zaman.
Evet, baban, baba yiyecek.
Derin yerine yerleşti. Derin ne yapıyorsun orada?
Boyama, boyama,
Nasıl boyama o öyle?
İyiyim baba, çok şükür. Siz ne yaptınız?
böyle.
Renklerine bak.
İyiyim iyiyim.
Nasıl o renkler çıkıyor Derin?
Ertesi gün topladım ya.
Boyadıkça, boyadıkça çıkıyor. Anne.
Evet, köyümüzün yoluna girdik. Buralar da hep böyle boş evler. Ne yapıyorsun arkada?
Motor oyunu oynuyorum.
Deroş uyudun mu? Uyanık mısın? Aa, hep köpekler dışarıda. Aa, buraya ne olmuş?
Burası önceden göldü.
Gerçekten mi?
Evet, kurudu burası. Büyük bir göldü.
Aa,
Tabii sen biliyorsun da izleyenler için söylüyorum ben.
evet. İnsanlar buraya geliyordu, piknik yapıyordu. Şu an tamamen kurumuş.
Ha, balık tutuyorlardı. Hatta orada bir levha var. Göle girmesinler diye.
Aa, köpeklere bakın. Her tarafta ya. Burada sanırsam bir köpek evi mi vardı?
Evet.
İleride evet. Köpek evi değil de hayvan oteli var.
Hayvan oteli. Hmm.
Daha şurada.
Bak önünde iki tane heykel koymuşlar.
Aa, evet.
Ya kazanamadım. Seni kazanmaya davet ediyorum.
Şurası.
Aa, evet, bakın köpeklerin yatacağı yerler falan var gözüküyor.
Köpek besliyor bebek.
Öyle mi?
Evet.
Sen hiç gördün mü Derin?
Hı hı. Bir şeysini biliyorum ben.
Biliyor musun?
Evet. Ben şeysini biliyorum ki. Böyle köpek hayvanlar var.
Aa, buradan gözüküyor evet.
Köpekler yiyor. Köpekler bu saatte uyanmaz.
Çok güzel bir şey. Hayvan dostlarımız sokakta duracağına bir işimiz olduğunda buraya getirebiliriz.
Abla.
<laughs> Bütün yolları zapt etmişler.
Ya.
Ne yapıyorsun sen orada? Ne yapıyorsun?
Hayal edemez.
Aa anne şurada bir park gibi bir şey var. Park mı?
Park oğlum.
Aa parka girelim mi anne?
Bilmiyorum ki, Derin parka girmek ister misin?
Evet.
Oynayacak mısın?
Evet.
Ama parkta da sanki kimse yok ya.
Bir şey olmaz anne.
Çok sakin duruyor. Ben birazcık korktum açıkçası oraya girmek için.
Ben de. Hayalet falan yoktur değil mi anne?
Birileri var, birileri var.
Yok oğlum. Bir bakalım.
Köpek, köpekler var.
Anne.
Köpekler mi var?
Hmm.
Bir bakalım.
Bunun oyunun fotoğrafını çektim.
Çok güzel değil mi ya? Kimse yok. Bomboş.
Evet. İyi ya. Rahatça oynayın.
Evet, rahatça oynarsın ama burası çok soğuk.
Bir şey olmaz.
Cam buharlandı.
Ne?
Arabanın camı buharlandı. Montlarınızı giyin. Hadi bakalım etrafa.
İlk oynayalım.
Derin ya. Dağların ortasında park bulduk ya. Çok güzel.
Bunlar bilen de var.
Evet, bin hadi.
Ben kendim bilebiliyorum yalnız buna.
Evet, sen artık büyüdün, binebiliyorsun. Oğlum fermuarını çek. Birazcık serin burası.
İndim. İndim. Şimdi bir tane
Bebeğini de bindir istersen birazcık.
alır.
Anne şu toprakların hikayesini anlatalım mı?
Tut şöyle.
Tutuyor tabii ki.
Aa, Derin'in bebeğine bakın. Çok güzel.
Böyle açın ya.
Evet, yatsın.
Açın.
Yatarak sallanıyor bebeğimiz.
Hı.
Buraları niye böyle yapmışlar ki acaba?
Uçuk gibi yapmış. Şey,
Ne gibi yapmış?
buradan, buradan çıkması diye yapmış.
Aa, Derin gel kaydıraktan kay. Gel. Koş Derin kaydırağa hadi.
Basın diye yapmışlar onu.
Evet, evet kızım.
Topraklar çıkmasın diye yapmışlar.
Evet. Abine bak, hemen çıktı.
Ben
Bak nereden çıkıyor. Bak.
ben hemen çıktım vardım.
Evet. Hemen çıktın sen.
Acı mısın?
Hazırız. Hop. <laughs> Derin bak şurada da. Hop. Bak şurada da şey var. Ahşaptan yapmışlar tırmanma yeri, gel.
Nerede?
Gel yanıma gel. Şu tarafta sen seviyorsun bunlardan tırmanmayı, gel.
Ben.
Bak. Burada.
Anne bebeğim kucağıma alsana bir.
Alayım bebeğini. Dikkat et Derin. Evet.
Ben şuradan.
Çıkıyor musun? Evet, oluyor. Aferin sana.
Anne ben burayı düz tırmanayım mı?
Tırman. Hop. Tırmanamadın.
Aa, çok ilerideydim.
Ya hadi gireyim mi buradan?
<laughs> Ya buranın havası da çok güzel değil mi? Hem soğuk hem de güzel.
Gel şurada biraz spor yapalım.
Salıncak. Salıncak.
Islak ama salıncaklar. Burada yağmur yağmış Derin.
Ya. Top yok.
Bak abin ne yapıyor? Spor yapıyor orada.
Top şu an gidelim.
Silerim salıncağı da öyle binersin. Sol, sağ. Sol, sağ. Şu yukarı tarafta da taş ocakları var. Buralarda böyle hobi bahçeleri var. Çocuklar için çok güzel bir yer yapmışlar. Vakit geçirmeleri için burada. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Ama korkmayın.
Niye?
Yanıma gelin, burada bir şey var. Bu ne böyle?
Evet.
Burada bir kemik var.
Kimin
Şuradan da köpek avlıyor.
Anne şurada ne? Kocaman bak.
O da mı kemik? Gelin bakalım. <laughs>
Dedim.
Anne gerçekten mi?
Evet. Bu da kemik. Bir hayvan kemiği ya.
Bu kemik değil.
Bu dişlerine benzemiyor mu şurada? Dişi bak.
Bilmiyorum ki, bir hayvan kemiği.
Bak dişlerini görüyor musun?
Hayır, bu şey.
İnek gibi biraz.
Ne o? Başka var mı burada?
Top şey taş.
Şuradaki taş ne? Gelin bir bakalım şuraya ama çok hızlı koşmayın. Birlikte gidelim.
Anne çok korkuyorum. Oradan inşallah mezarlık değildir.
Yok ya, saçmalama, değildir tabii ki.
Anne burada oyuncak gibi bir şey var, telefon.
Evet, eski telefon var. Atmışlar oraya. O taş ne?
Nasıl?
Su şeyi.
Hı.
Evet. Hayvanların içmesi için. Ama kurumuş.
Bakabilir miyim?
Bakabilirsin. Ama dikkatli gel.
Burada bir teker var anne.
Bak kurumuş.
Teker mi? Bakayım mı?
Anne
Teker.
Ne var?
biz
Tamam. Gelin gelin buraya gel Demir. Ben korkmaya başladım. Gel buraya.
gerçekten.
Tamam gel buraya.
Niye korkmaya başladı?
Ne bileyim, her yerde değişik şeyler var.
Terk etmişler herhalde.
Anne oradaki oyuncak kalıntısı.
Evet. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Arkadan köpek geliyor. Koşun koşun koşun. Bizi ısırmasın. Koşun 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 koşun. Koş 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 Derin, koş. Koş koş koş. Arabaya koş, arabaya koş. Koşun babanın yanına. Koş Derin babanın yanına. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş Derin koş. Koşun. Koş koş koş. Arabaya binin arabaya, hemen arabaya binin. Köpekler geliyor. Bin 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 bin. Oh, sonunda arabaya bindik. Nasıl kovaladı o köpekler bizi ya.
Hala oradalar.
Bence kemikleri gördük ya, ondan yaptılar. Alacağız sandılar. Onlar onların yemekleri galiba.
Bence de.
Of, çok yorulduk. Nasıl kovaladılar bizi biliyor musun Emirhan?
Evet, burada birkaç daha böyle insan kovaladıklarını gördüm ben.
Evet ya, burada böyle çok kötü. Park çok güzeldi ama çok korktuk. Evet, köpeklerden kaçtık. Bahçemize geldik. Bahçemiz inşaat halinde. Yeni yapılıyor. İnşallah son halinde size gösteririz. Çocuklar buraya gelmeyi çok seviyor. Bugün bayağı yağmur yağdığı için her taraf çamur.
Çamurlara basmayın çocuk.
Ama normalde çamur olmuyor. Toprakla oynayabiliyorlar. Böyle tam dağın eteğinde. Şöyle ayıyı da göstereyim, etrafı göstereyim size. Ne yapıyoruz Derin? Köyümüze çıkıyoruz. <laughs> Derin buraya köyümüz diyor. Evet, henüz inşaat.
Aslında seçebiliyor muyum?
Aa, kapı çalıyor. Kim geldi? Kim geldi bakayım.
Nasıl?
Evimizin ilk misafiri ama kapımızın kulpu yok.
Ben açabiliyorum.
<laughs> Muhtemelen kapımız ters takılmış. <laughs> Derin Hanım, buradan girebilirsiniz.
Dur ben kapıyı açayım anne. Ben şuradan gel.
<laughs>
Konuşuyorsunuz siz ya.
Of. Hayır, burası çok soğuk. Hadi evimize gidelim. Burası çok soğuk. Evimize gitmemiz lazım. Bugün oynayacağımız bir toprak yok. Hadi evimize gidelim çocuklar.